Zaten dün dükkanlar kapalıydı. Ve çocuğu fırına gönderdik ekmek almaya. Benim de iş yerim var orada, dükkanım var orada. Giderken dedim dükkana da bak da bir dükkana bir zarar vermişler mi, vermemişler mi? Çocuğa ekmek almaya giderken daha ekmeği almadan dükkana bakınca diye ben sağa bir dönüp baktım bunlar nedir, neyin nesidir? Nasıl döndüğü zaman bu gaz bombası hemen fırlamış çocuğun burasına. Ve hem yüzünde kemikler çatlaklığı var, hem de kaşın üzerinde 2-3 tane dikiş atmışlar. Çocuğu bu anda yüzü hepsi şişkinlik duruyor öyle.
Yanık var mı?
Yanık var ha.
Yanık var yani.
Var yanık var.
Gaz kapsülü olduğu kesin.
Tabii tabii kesindir. Çocuk şöyle yerindeydi.
Hastane doktorların raporu,
Ben dedi yere de düştüm böyle, kimse gelip kaldırmadı. Polis de öyle çekti gitti yani.
doktorların da verdiği rapor bu şekilde mi?
Şimdi doktor buna herkes kendi kafana bir rapor verir. Ben dün doktora da söyledim. Dedim, gereken neyse bunu yaparsınız dedim. Bu gaz bombası dolayısıyla olmuş çocuk. Doktor kendi kafana göre bir şey yapmışsa onu bilmiyorum yani. Ben kendi ifadeyi daha vermedim zaten çocuk ifadesine göre.
Emniyette atılan taşla yaralandı.
Bunu getirirken de karakola da götürdüm. Bir kendi gözünle görün. Bu taş meselesi falan değildir. Burası taş nerede, yanık nerede? Çocuğun yüzü her belli bütün yanmıştır durumdadır. Bu gaz bombasıyla vurulmuş çocuğa. Çocuk da ekmek almaya gitmiş. Herhangi bir sorun bir şey yok. Çocuk bu sene liseye gidecek çocuk. Yani öyle bir ortadaki bir çocuk değil yani sağa sola. Orada da benim iş yerim vardı. Okula gittiği zaman okuldadır, geldiği zaman iş yerinde yanında duruyor. Hani herhangi bir eyleme katılma durumu da olmadı. Vallahi dava elime ne gelirse yapacağım.
Açacak mısınız?
Çünkü niye bunlar? Çocuğu kasmen öldürme bu tecavüz budur yani. Bu çocuğun arka tarafına gelseydi şu anda ölmüştü yani. Bu kesindir yani.
Gözde bir görme kaybı falan var mı?
Bu gözünden kayıp doktor bir şey demiyor yani. Şimdi doktor diyor bu şişkinliğe inmeden ben bir şey demiyorum. Fazla çatlaklık var. Hele de ameliyat da olabilir. Gözünde bir zarar vermeye var yani öyle bir şey. Şu anda kesin bir şey demiyorlar. Bu şişkinlik indiği zaman bir şey söylerler yani. Gelmeden önce karakola götürdüm.
Bu ismi
Çocuğu gösterdim kan içinden. Yüzü hep yanık manık hepsini gösterdim. Peki nasıl adam diyor bu taş gelmiş diyor.
doğru değil mi? Berces.
Kendi gözünle görmüşler.
Memleket neresi abi?
Ben gösterdim. Bu gaz bombasıydı diye şimdi taşa mı çevirdiler yani?
Karakolda bir tutanak falan tuttular mı onunla ilgili?
Yok karakola tutanak tutma dedi. Gidin tutanağı tutun getirin dediler bana. Ben de çocuğu buraya getirdim. Daha raporu götürmedim.